Merhabalar YKS 2024 tayfa. Videoya geçmeden önce şu hatırlatma yapmak istiyorum. Bizi takip etmeyenler için YKS başvurularında sonrasında puan hesaplamaları, tercih dönemi, üniversite kayıtları, yurt burs başvuruları tüm detaylar kanalımızda olacak. Abone olup bildirimleri açın, kafanız rahat olsun. MSÜ başvuruları başlamıştı. Hepimizi şaşırtan zam oranı olmuştu. %126'lık bir artış söz konusu idi MSÜ başvurularında. ÖSYM bu konuda yeni bir rekor kırdı sevgili arkadaşlar. YÖKDİL, yabancı dil sınavı için başvuru ücreti %164 zamlanarak 490 liraya yükseltilmiş. %164 sevgili arkadaşlar. Bu geçen yıl Mart döneminde yapılan YÖKDİL sınavı bu yıl Ocak ayında yapılacak. Ocak ayında başvurular başladı daha doğrusu. 490 TL'ye yükseltilmiş. Geçen yıla göre %164 oranında zam yapılmış. MSÜ'de bu oran %126 idi. Biliyorsunuz 1 Şubat'ta YKS başvuruları, YKS 2024 başvuruları başlayacak. Gerçekten merak ediyorum ben de. Geçen yıl 130 lira, pardon 115 lira olan başvuru ücreti bu yıl ne kadar olacak? Hep birlikte bekleyip göreceğiz. O zaman geldiğinde de ben sizlere tüm detayları anlatacağım. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.